Merhaba gençler, ÖSYM hemen her yıl bir adet ikinci derece denklem sorusu soruyor. Biz de Toprak AYT Soru Bankamızdan seçtiğimiz güzel bir soruyu birlikte çözelim. Bakalım, K1 doğal sayı demiş ve ikinci derece bir denklem verilmiş. Köklerinin, şöyle altını çizelim, rasyonel olması isteniyor. Şimdi rasyonel ve irrasyonel arasındaki farkı şurada size kısaca hatırlatayım. Rasyonel sayılara ne gibi örnek verebiliriz? Mesela 1 bölü 2 olabilir, 3 bölü 5 olabilir, 8 olabilir. Hatta eksi sayılar da olabilir. Eksi 2 bölü 3 türünden örnekler verebiliriz. Yani A bölü B biçiminde yazılabilecek sayılar. Peki irrasyonel sayılar nasıl oluyordu? Bunlara ne gibi örnekler verebiliriz? Bunlar da A bölü B biçiminde yazılamayan sayılar. Mesela kök 3 olabilir, kök 5, kök 7 gibi sayılar örnek olarak gösterilebilir. Şimdi sorumuza dönersek, önce şunu hatırlayalım. Biz ikinci derece denklem çözümünü şu formülle yapabiliyorduk. Eksi b artı eksi kök delta bölü 2a. Genelde bu formülü kullanmadan çarpanları ayırarak çözüyorduk ama burada yorum yapabilmek açısından bu formülü işleme katmamız gerekiyor. Şimdi dikkat ederseniz burada b dediğimiz harf şuradaki 6'dır ve tam sayıdır. A da şurada x karenin katsayısı, bu da tam sayıdır. Dolayısıyla buralardan bir irrasyonellik gelmez. Nereden gelebilir? Şu köklü ifadeden gelebilir. Peki buradaki delta neydi? Onu da kenara yazarsak delta hatırlayacaksınız b kare eksi 4 AC idi. O zaman sorunumuz şu. Kök içindeki bu b kare eksi 4AC'nin, hatta sayıları da yerine yazalım. B kare 6'nın karesi 36, 4AC'miz de 4K olacak. Şöyle kök içinde. İşte bu ifadenin kökten çıkan bir sayı olması lazım. Çünkü kök içinde kalırsa burada da örneklerini verdiğimiz gibi irrasyonel olur. O halde bakalım şimdi K'ya hangi değerleri verebiliriz? K için doğal sayı denmiş. O halde bakalım mesela 0 oluyor mu? K'ya 0 dersek burada sadece 36 olur. Buradan 36'nın karekökü 6. Gördüğümüz gibi kökten rahatlıkla çıktı. Peki K'ya tabii 1, 2, 3, 4 gibi diğer değerleri verebiliriz. Gördüğümüz gibi kökten vereyim. 5 verirsek 36'dan 4 kere 5 20'yi çıkarırsak bakın 16, karekökü de 4, yine kökten tam olarak çıktı. Başka ne verelim? Mesela 8'i versek 36'dan 32 çıkarırsam Kök 4 yani 2, bu da tam olarak çıktı. Ve nihayet bir de 9 verelim. 9 verirsek 36 eksi 36'dan 0. Bu da tam olarak çıktı. Başka değerler verirseniz kökten çıkmadığını, yani irrasyonel olduğunu görebilirsiniz. Bize K'nın alabileceği kaç değer vardır diye sorulmuş. Burada K'nın alabileceği görüyorsunuz 4 değer var. O halde cevabımız B seçeneğidir. İzlemeyi, takip etmeyi, beğenmeyi unutmayalım. Başarılar diliyorum.